Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. T R T Spor'a konuşan Buruk, Victor Osimhen'in milli takım uçağının camının çatlaması hakkında şu ifadeleri kullandı. Valla biz gönderirken korkuyoruz, sadece uçağının camının kırılması değil. Hem maç sertliği, zeminlerinin kötü olması, her gönderdiğimizde oyuncularla ilgili korkumuz oluyor. Hep korkuyoruz aslında. Maçı bu sefer bitirdik, uçakta problem oldu. Haberi görünce bir korktuk ama önemli bir şey yok. İkinci maçı da oynayıp dönecektir. Lemina için de aynı şekilde. yetmiş beş oynadı o da. Birçok oyuncumuz için bunu yaşıyoruz. Buruk, Icardi polemiği hakkında, Icardi'nin kafasını karıştırmak için, kaos yaratmak için sözleşme konusu ortaya atılıyor. Ekim ayında yeni sözleşme konuşulduğunu hiç duymadım. Bu tür konular hep Galatasaray'ı nasıl karıştırırız? Icardi, son üç senede birçok insanı Galatasaraylı yaptı. Çok kolay vazgeçilecek bir oyuncu değil. Icardi de çok kolay vazgeçecek bir oyuncu değil. Benim için çok değerli bir oyuncu. Takımımızın da kaptanı, diye konuştu. Osimhen ve Beşiktaş forması giyen Wilfred Ndidi'nin de aralarında olduğu Nijerya milli futbol takımını taşıyan uçak, camındaki çatlak sebebiyle acil iniş yapmıştı. Buruk, Singo'nun tedavisine başlandı, milli arada izin de yapmadı. İyi bir profesyonel, bir an önce dönmek için çalışmalarını devam ettiriyor. Takip edeceğiz, gün gün takip edeceğiz. Şu anda en az iki hafta daha olmayacak gibi gözüküyor, dedi. Buruk, milli takımın Dünya Kupası yolculuğu hakkında şöyle konuştu. Türk milli takımı ve oyuncularımızı tebrik ediyorum. Çok önemli bir galibiyet aldılar. Montella hocayı ve oyuncularımız tebrik ederim. Stratejik bir galibiyet aldık. İspanya maçının eksi averajını buradan çıkartmış oldu. Futbolda her sonuç var. Gürcistan'a karşı favori biziz. En kötü senaryoda bile bu averaj bize fayda getirecek. Milli oyuncularımızı, teknik heyeti tebrik etmek gerekir.